Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Hemen de birinci koşuyla başlayalım. 1.30'da başlıyor yarışlar. Handikap 15, handikap 1. Burayı 3 nolu safkanın kazanması gerekiyor. Risk edebilirsiniz yarışında favorisi. Eğer 3'ten yarış gelmezse Müslüm Çelik ile sürpriz sonuç ortaya çıkar. Her ne kadar 2 bende rakip olarak çıksa da diğer atlar, bu da eksik koşarsa diğer atlardan biri 4, 6, 7 örneğin sürpriz yaparak yarış kazanabilir. Ya tek ya çok at. Yani kapatmaya kadar gidilir. İkinci koşu handikap 15, handikap 1 ve orta mesafe. Gene Müslüm Çelik burayı kazanması gerekiyor gördüğüm kadarıyla. 4 nolu safkan değişik bir orijinde, en son Kocaeli'nde 3. yaptı. Ankara'da Ankara atı. Kolay bir grupta gördüğüm bu 4 nolu safkan. Eksik koşarsa 3 Mavi Topaz buranın sürpriz atı olur. Yani tek kullanmıyorsanız 3 yeterli olabilir. Sonra diğer atlar tabii. AGF takip edebilirsiniz. Üçüncü koşu şart 5-4 yukarı Araplar. Mesafe 2000. Buna rağmen dişi safkan 57 kiloda. Herekli bu safkanın burayı kazanması çok normal sonuç olur. Ben de net kazanır da çıkıyor. 6. AGF 1 O1 Çelik 63 kilo Tolga Yıldız Kaysbert Jockey. Hani yeriniz varsa artık tek kullanmıyorsanız AGF yazıyorsanız 4 nolu safkanı yani bedeli de mutlaka yazınız. Burada 3, 7 bunlar da bu şart 5 4 yukarılar. Şart 4 olsa kapatın derim ben burayı. Hani şart 5'te bazen favori plaseler geliyor. Şart 4'te çok güzel sürprizler çıkıyor. Ancak gene de riskli bir yer. Eğer 6'yı bekliyorum ben burada. 6 yarış kazanamaz ise Herekli ki net olarak kazanır da çıkıyor. Yani bire de güvenmiyorum. Sürpriz potansiyeli yüksek bir yer. Dördüncü koşu şart 4, 4 yaşlı Araplar. Burada 3 nolu safkan yani apranti ile kazanır da bu atın kazanması normal sonuç. Alçın Sultan. Enteresan favoriler 1-2 ama bakın 4 de burada sürpriz potansiyeli duruyor. Her ne kadar 1-2 grubun kaliteli atı çıksalar da yani biri İstanbul'dan geliyor, biri Urfa'da çalışıp geliyor. Yani çok öyle hani %35'e 31 AGF pek mantıklı gelmedi bana. 3'ü kurgularınızda mutlaka bulundururuz. Sürprizini 4 koşar, 1-2 yazılır.
5. koşu şart 1-2 yaşlı İngilizler. Ankara'da ne yazık ki sinyal atları geliyor arkadaşlar. Ne yazık ki. Burada da sinyale düşecek atlar vardır. Takip eden olur. Favorisi 5 Ahmet Çelik. Hazır atlara biner. At kazanırsa bile Ahmet Çelik kaybeder. Genelde böyle yapıyor. Çok da güvenmiyorum 5 nolu safkana. Bütçeniz oranında at yazınız, AGF takip ediniz. 8 bile buranın yokunuskası. Bu bile kazanabilir. Hani durum bu. İş kapatmaya kadar gider. Duyumunuz varsa, tekiniz varsa değerlendirin arkadaşlar. Bu şart birlerde benim yapabilecek çok fazla bir şeyim yok. Sonuçta maiden'lar. 5 kazanırsa favoriden normal. Normalde favori plase kazanması gerekir. Yani 5 olmuyorsa 7 olmalı burada. Normali budur. Dünyanın genelinde böyledir. Sadece Ankara için değil. Ama Ankara'da da başka şeyler ortaya çıkıveriyor. Burayı size bırakıyorum açıkçası. Normali hani bitecekse favori plase, yani sürprize her zaman açık. 6. koşuş. Şart 3, 3 yaşlı İngilizler. Burada iki safkana yer vermenizi tavsiye ederim ısrarla. 2 er koçum, 6 maiden atı. 6 mutlaka olsun arkadaşlar. Hani özel tekiniz yoksa grupta sıkıntı var. Genel anlamda sıkıntı var. Kalan atlar içerisinde öyle ayırmak da zor zaten. 6 mutlaka, 2 mutlaka kurgularınızda bulunsun. Zaten sürpriz atlar bunlar. Sonra AGF takip edebilirsiniz. 4 tutmuyorum pencere yeriniz varsa. Atlar genel anlamda iyi durumda değiller. 7. koşu kısa vade 6-3 yukarı İngilizlerde. Buradaki tekim 3. 3'ten yarış gelmezse 4 sürpriz yapar gelir. Özel tekiniz yoksa bu 3'ü mutlaka kurgularınızda bulundurun. Ability bu safkanın kazanmasını bekliyorum. Ve tek olmasını bekliyorum. 8. koşu kısa vade 8, 3 yaşlı Araplar. Normalde 6'ya rakip yok. KV8 Narcanlı bu safkan tek olur kazanır. Bu eksik koşarsa diğer Kaysbert 2 onun yerine geçer, bu kadar. 6'ya rakip göremedim. 2'yi de sürekli geçti. Burada geçilecekse de yapacak bir şey yok. Çelik. Günün teki olur. AGF'ler doğru. Sadece birinin AGF'si yüksek geldi bana. 9. koşu kısa vade 7 dişi 4 yaşlı Araplar. 4 nolu safkan. AGF doğru. At kazanır. Jokey hata yaparsa KV7'den dolayı sürpriz çıkaracaklarsa öyle. Gördüğüm bu. Bu 55 kilo ile bomboş kilosu ile burada geçilmemesi gerekir. 4 nolu safkanın bu gruba geçilmemesi gerekir.
Şart sürprize açık. Dişi kahve yedi. O yüzden biraz korkum olsa da hani geçilecekse de vallahi çok yanlış. Bulamadım. Rakip bulamadım bu atı burada. Yerine 3 geçebilir. Plasesi durumunda. Hadi bakalım. Çok tutmuyorum. Yani 4'ün çok kötü koşturulması gerekiyor. Yani sıkıntılı yazmış olmalılar. Ya da enseye basmaları gerekiyor. Öyle bir durum. Yazık yani. 4 burada yarış kazanamazsın. AGF takip edebilirsiniz. Yani öncelikle 3, sonra yukarısı zaten 1-2. 10. ve son koşu gene şart 1'i geldi. Bunlara bir şey diyemiyorum. Bakın aynı şeyi burada da söyleyeceğim. 5'i yazabilirseniz iyi olur. 5 nolu safkan. 8 Forim. 6 AGF çıkıyor. 4 2 AGF çıkıyor. Bunlara itirazım yok. Burası da kapatmaya kadar gidilebilir. Birinde sürpriz gelir şart birlerde, birinde favori plase gelir. Gördüğüm, genel olarak gördüğüm bu. Hangisi de sürpriz çıkacak kestirmek zor. Buradan sürpriz bir yarış sonucu ortaya çıkabilir. Atlar biraz zayıf, zayıf gibi duruyor. AGF'lerde ortak dağılmış vaziyette. Ankara bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.